Bugüne kadar eğitime yaptığı yatırımlarla adından sıkça bahsettiren Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, ilçe sınırları içerisinde ikamet eden öğrencilerin kullanması için 10.000 adet tableti Şehitkamil Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim etti.
10.000 tabletin tamamını Şehitkamil Belediye'miz temin etti, parasını yatırdı. Bu tabletler DMO aracılığıyla alındı, Devlet Malzeme Ofisi aracılığıyla ve 4 kategorideki tabletlerin en nitelikli olanı, parası en fazla olanı alındı. Bu anlamda da işte ucuzunu alalım, çok alalım ya da işte almış gibi yapalım gibi yapılmadı. Ayrıca Şehitkamil'e yine Büyükşehir'in aldığı 18.000 tablet daha dağıtılacak. Yani Şehitkamil'e toplamda 28.000 tablet dağıtılacak.
Özellikle Şehitkamil Belediyesi olarak biz de eğitimin her noktasında destek vermeye, bundan sonra da devam etmeye gayret göstereceğiz. Bu iş bizim işimiz değil demeden 4-6 yaştan başlayıp açık öğretimden ders almak isteyen ev hanımlarına kadar destek vermeye devam ediyoruz. Özellikle son dönemlerde öğrencilerimizin sağlıklı mekanlarda ders çalışabilmesi adına 21 tane olan gençlik kütüphanemizin yanında Allah kısmet ederse bir seneye kadar 3 tane de daha nitelikli kütüphaneyi hizmete almış olacağız.
Bu tablet sayısı 85 bine çıktı. Bugün Şehitkamil'imiz için 10.000 tabletin tamamının geldiğinin müjdesini veriyorum. 10.000 tabletin kalan kısmını burada sizlerle beraber dağıtmış olacağız. Öncülük ettikleri için Sayın Valimize, diğer belediye başkanlarımıza, hazırda bulunan Şehitkamil Belediye Başkanımız programın öznesi, kendilerine tüm öğrencilerim ve velilerim adına şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı olsun inşallah.